Kim olduğunuzu düşündüğünüzde akla gelen ilk şey nedir? Eğer isminizi düşünüyorsanız bu hikayenin tamamı değil. Siz bir isimden daha fazlasınız. Peki, siz gerçekte kimisiniz? Çoğu insanın cevapları genellikle resmin tamamını çizmez. İlginç bir şekilde eğer hiçbir şey söylemeden sessiz kalırsanız aslında doğru yoldasınız. Mesele şu, kendimizi sıklıkla düşüncelerimiz, inançlarımız ve hayatın zorlukları gibi şeylere dayanarak tanımlarız. Örneğin, sizden kendinizi anlatmanızı istesem, yaşınızdan, nereden geldiğinizden veya işinizden bahsedebilirsiniz. Ama bu önemli değil. Bu dış etiketlerden daha fazlası olduğunuzu anlamak için sadece bir iş unvanı veya geçirdiğiniz zor zamanlar tarafından tanımlanmıyorsunuz. Bu şeyler değişebilir ama gerçek benliğiniz değişmez ve aynı kalır. Gerçek kimliğiniz hakkında daha derin bir anlayış kazanabilmeniz için biraz daha detaylandırmak istiyorum. Kendinizi endişeli hissedebileceğiniz bir anı düşünelim. Kaygı genellikle gelecekte ne olacağı konusunda endişelenmek anlamına gelir. Zihniniz, kendinizi sıkışmış hissetmenize ve kendiniz olamamanıza neden olan her türlü fikir ve hikayeyi uydurabilir. Ancak burada dikkate alınması gereken önemli bir soru var. Bu kaygıyı fark eden kim? Sizsiniz. Kaygınızın farkında olan sizsiniz. Kaygının kendisi siz değilsiniz. Hayatta hepimiz zorluk, acı ve ıstırap anlarıyla karşılaşırız. Bu, gelecek kaygısı, aşırı düşünme ya da günlük yaşamın genel stresi olabilir. Ancak bu zorlukları algılama ve bu zorlukların üstesinden gelme şeklinizi değiştirebilecek derin bir farkındalık vardır. Bunu bir düşünün. Acının farkında olan kişi, onu yaşayan kişiyle aynı değildir. Daha basit bir ifadeyle, kendinizin iki parçasına sahip olmak gibi. Bir parçanız zor zamanlardan geçerken, diğer parçanız olanları izler ve anlar. Bu farkındalık, çektiğiniz acıdan uzaklaşmak ve onu daha yüksek, daha nesnel bir perspektiften görmek için güçlü bir araç olabilir. Örnek olarak aşırı düşünmeyi ele alalım. Kendinizi sonu gelmeyen bir düşünce döngüsüne hapsolmuş halde yakaladığınızda kendinize sorun, bu fazla düşünmeyi kim fark ediyor? Bu basit soru, odağınızı düşünceler içinde dolanmaktan bu düşüncelerin gözlemcisi olmaya kaydırır. Bu, büyük resmi görmek için bir adım geri gitmek gibidir. Bu videoyu bitirmeden önce gerçek benliğinizle gerçekten bağlantı kurmanızı istiyorum. Bu, acı ve ıstırabınızla sınırlı olmadığınızı ve bir insandan daha fazlası olduğunuzu fark etmeniz anlamına gelir. Daha derin bir düzeyde, çok daha büyük, derin bir şeyin parçasısınız. Bu anlayış, yaşam deneyimlerine yaklaşımınızı dönüştürebilir. İçinizdeki gizli gücü keşfetmek gibi bir şey. Kendi gerçekliğinizi şekillendirme yeteneğine sahip olduğunuzu fark edersiniz. Zorluklar karşısında bile saf sevgi, huzur, neşe ve güven duygusunu yeniden kazanabilirsiniz. Gerçek benliğinizle yeniden bağlantı kurmaya çok yakınsınız. Bu videoyu izlerken kendinizin nasıl farkında olduğunuzu fark etmek için bir dakikanızı ayırın. Bu farkındalık hakkında aktif olarak düşünmenize gerek yok. Her zaman oradadır.
Zihninizin arka planında sürekli bir varlık gibidir. Düşünceler gelip gittiğinde bile bu düşüncelerin de farkında olduğunuzu unutmayın. Bu, başka bir kişinin farkına varan tek bir kişi olmadığınız anlamına gelir. Siz, temelde farkındalığın kendisisiniz. Bu anlayış sizi içsel benliğinize yaklaştırabilir ve gerçek kimliğinize dair derin bir his sağlayabilir. Sıradan bir insan olmanın ötesine geçersiniz. Siz bundan çok daha büyüksünüz. Şimdi arka plandaki müziğe yeniden odaklanalım. Bu konuda yargılar oluşturmak veya düşüncelere kapılmak yerine dinleme deneyimiyle tamamen meşgul olun. Müzik hakkında bir farkındalık duygusu oluşturduktan sonra bunu bir adım daha ileri götürelim ve kendi farkındalığınızın farkına varalım. Bu uygulama kendinizin daha derin bir parçasıyla bağlantı kurmanıza ve şimdiki anı daha yüksek bir netlikle takdir etmenize yardımcı olabilir. Dikkatinizi belirli deneyimlerden uzaklaştırın ve kendi farkındalığınıza yöneltin. Bunu yalnızca düşünerek tam olarak kavrayamayacağınızı veya anlayamayacağınızı unutmayın ve bu nedenle düşüncelerinizle anlamaya çalışmayı bırakın. Düşünceleriniz tarafından tanımlanmıyorsunuz. Temel adım, bir şeyin farkına varmak ve ardından odağınızı farkındalık hissinin kendisine yönlendirmektir. Bu farkındalık durumunda biraz zaman geçirin ve düşünceleriniz sizi ele geçirmeye başlarsa, dikkatinizi nazikçe bu farkındalık durumuna geri getirin. Bu uygulama, kendinizin daha derin bir yönüyle bağlantı kurmanıza yardımcı olabilir. Acı çektiğiniz anlarda kendinize şunu sormak güçlü bir araçtır. Bunun farkında olan kim? Ancak düşüncelerinizde bir cevap aramayın. Bunun yerine farkındalığınızın farkına varmaya kendinizi tamamen verin. Bu sizin gerçek özünüz, temel varlığınızdır. Hayatınızın anlatısı, geçmişiniz veya hatalarınız tarafından tanımlanmadığınızı anlamak çok önemlidir. Siz özünüzde saf bilinç, saf farkındalıksınız. Karşılaştığınız herhangi bir sorun veya zorluk sadece farkında olduğunuz için vardır. Ancak temel benliğinizi tanımlamaz. Gerçek doğanız dış koşullar tarafından dokunulmadan kalır çünkü yaşamınızda ortaya çıkan her şeyin gözlemcisi sizsiniz. Daha da önemlisi, bu öz farkındalık pratiği bir kopukluk veya ayrılma hissine yol açmayacaktır. Bunun yerine doğal saf sevgi, huzur, neşe ve kendinden emin olma halinize bir geri dönüştür. Gerçek benliğinizi tanıyarak ve deneyimlerinizin gözlemcisi olduğunuzu kabul ederek hayatın iniş ve çıkışlarını daha büyük bir dinginlik ve dayanıklılıkla yönetebilirsiniz.
Kendi düşüncelerinizin ve duygularınızın farkında olmak için bir an ayırmak, esenliğiniz üzerinde derin bir etkiye sahip olabilir. Bunu yaptığınızda acı ve ıstırabın gerçekte kim olduğunuzu tanımlamadığını fark etmeye başlarsınız. Bu artan farkındalık, kendinizi sınırlayan inançları ve hayatta sizi geride tutan şeyleri bırakmanızı kolaylaştırır. Sıradan bir insandan daha fazlası olduğunuzu kavramak önemlidir. Siz yaşamın ta kendisisiniz. Şimdi ve burada tamamen varsınız ve içinizde olağanüstü bir içsel güç barındırıyorsunuz. Bunu kelimelere dökmek zor olsa da, içsel gücünüz yaşamınızda güçlü dönüşümler yaratma potansiyeline sahiptir. Değişebilirsiniz çünkü mevcut inançlarınız sizin özünüzü belirlemez. Onları değiştirme gücüne sahipsiniz. Yaşam öykünüz sabit değildir. Onu yeniden yazabilirsiniz. Yaşayabileceğiniz üzüntü veya endişe duyguları da sizi tanımlamaz. Bunların farkına varabilir ve bunlara nasıl tepki vereceğinizi değiştirmeyi öğrenebilirsiniz. Kendinizi gerçekten anladığınızda hayatın zorluklarıyla başa çıkma konusunda daha iyi olursunuz. Kendi hayatınızı kontrol etme gücüne sahip olduğunuzu fark edersiniz. Bu temel gerçek, hayatınızın sorumluluğunu üstlenmenizi ve saf sevgi, huzur, neşe ve güven duygularını yeniden keşfetmenizi sağlar. Dolayısıyla zihninizde zor zamanlar geçirirken sadece düşüncelerinize ve farkındalığınıza odaklanmayı hatırlayın. Şu anda size sorsam, siz kimsiniz? Nasıl cevap verirdiniz? Bu basit öz farkındalık eylemi hayatınızda önemli olumlu değişikliklere yol açabilir.